Merhabalar gençler, ben Yunus Hoca. Biraz çalışsam tamamını yapabilirim diyenler için matematik antrenörü kitabımızı çözmeye devam ediyoruz. Sayfa 153'e geldik. Konu kavrama sayfasının ikinci bölümü. Burada 9 ile 16 arasındaki soruları çözeceğiz. Altta da sonuçlar var zaten. Arkadaşlar bu kitabın bütün çözüm videoları videonun sağ üst köşesindeki i harfinde mevcut. Aynı i harfinin linki videonun altında açıklama kısmı var. Mobilden izleyen arkadaşlarımız oradan da istifade edebilirler. Bu tarz projelerin devamı için tyt, kpss, ales hazırlanan arkadaşlarımız bazen kitap önerilerinde bulunuyor. Bizlerin de bunları çözebilmemiz için ya da bunlarla anlaşabilmemiz için, anlaşma yapabilmemiz için yayın evleriyle, kitaplarla sizin bu videoları çok izlemeniz ya da bu videolara rağbetin çok olması gerekiyor. Bunun için bize destek vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Lütfen bu videoları beğenip paylaşıp kanalımıza abone olun. Gerekli hatırlatmaları yaptıktan sonra 9. soruda demiş ki aşağıda verilen üslü ifadelerin, üslü işlemlerin sonuçlarını bulun. İşlemin sonucu kaçtır diye sormuş. Şimdi eksi 1 bölü 2'nin 5. kuvveti. Bu da ne yapar? 1'in eksi 2 üzeri 5. kuvveti. Bu da eşittir 1 bölü eksi 32. Bunu 3 bölü 5 ile çarpmış. 3 üzeri 5 ile çarpmış. Bu da ne yapar? 3 üzeri 5'in eksi 2 üzeri 5. kuvveti. O da 3 bölü eksi 2'nin 5. kuvveti yapar. İstersen bu şekilde yaparsın. Bu şekilde daha rahat olur. 10. soru. 3'ün 3. kuvveti eksi, eksi 4, eksi 2'nin 4. kuvveti artı eksi 1'in 5. kuvveti. Eksi 1'in 5. kuvveti zaten eksi 1. Eksi 4, 2'nin 4. kuvveti 16. 3'ün 3. kuvveti de 27. Ve bu da eksi. 16 ile eksi 1'in toplamı eksi 17 yapar. 27 eksi 17 de 10 yapar. 3 üzeri 45 eksi 3 üzeri 44. Bu da 3 üzeri 43 eksi artı 3 üzeri 42. Hepsini 3 üzeri 42 yaparsak 3 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 42 eksi 3 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 42 bölü 3 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 42 artı 3 üzeri 42. Hepsini 3 üzeri 42 parantezine aldığımızda şöyle bir sonuç geliyor. 3 üzeri 42 de yukarıda 3'ün 3. kuvveti artı, daha doğrusu eksi 3'ün ikinci kuvveti bölü 3 üzeri 42 burası. Buradan 3 geliyor. Buradan da 1 geliyor. Bu da 3 üzeri 42'ler giderse 9 eksi 6 pardon 27 eksi 9 bölü 4. 27 eksi 9 da 16 yapar. 16 bölü 4 de cevap 4 olur. Çok iyimsermişim ya. Burayı 16 yapmışım. <laughs> Ay, ne olacak? 18 bölü 4 olacak. 2'ye bölersek 9 bölü 2. Evet, şimdi oldu. 12. Sorudayız. A eşittir 2 üzeri 4 üzeri 3. 4 üzeri 3 de 64'tür. Değil mi? 4 kere 4 16. Evet, 64. Yani A eşittir 2 üzeri 64. B de eşittir diyor. 2 üzeri 4 üzeri 3. 4 kere 3'ün çarpımı 12. 2 üzeri 12. A bölü B kaçtır? Ha, 2 üzeri 64 bölü 2 üzeri 12. Bu da eşittir. 2 üzeri 64 eksi 12. Bu da eşittir 2 üzeri 52. 13. soru. 2x eksi 9'un 8x eksi 16. kuvveti 1'e eşittir. Bunun iki tane faktörü vardır. Birincisi şurası ya 1'dir ya da eksi 1'dir. 1 ise 2x eksi 9 eşittir 1 ise x gördüğümüz yere dur ne yapacağız? Eksi 9 karşı artı olarak geçer, 9 olur. Ve 2x eşittir 10, x eşittir 5 olur. Eğer ki bir de eksi 1 ise, tabi eksi 1 olduğu zaman üstü de çift olması lazım ki her şekilde çift oluyor. Eksi 1 ise 2x eksi 9'un bir de eksi 1. kuvvetinden dolayı ne yapacak? 9. kuvveti sağlayacağımız zaman yani eksi 1, eksi 9 karşı artı olarak geçecek. Artı 9 burası 8 olur. 2x eşittir 8, x eşittir 4 olur. Bir diğer faktör de bu iki faktördü. Birinci iki tane ayrı faktör. Bir diğer faktör de 8x eksi 16'nın 0'a eşit olması. 0'a eşit olursa bütün sayıların 0. kuvveti 1'dir. Eksi 16 karşı artı olarak geçerse 8x eşittir 16. 8'e bölersek x eşittir 2 olur. Şimdi x değerlerine bakalım. 2 var, 4 var, 5 var. Bu da eşittir 11 oldu. Ve 13. sorunun cevabı 11 oldu. 14. soru 6x eksi 4 24. kuvveti eşittir 3x artı 5'in 24. kuvveti. Üstler aynıysa aşağıdakiler de aynı olmak zorunda. Bu sefer diyeceğiz ki 6x eksi 4 mutlak değer içerisinde eşittir mutlak değer içerisinde 3x artı 5. Bunun iki tane çözümü olacak. Bir olduğu gibi çıkaracağız. 6x eksi 4 eşittir 3x artı 5. Bir de negatif olarak çıkaracağız. Diyeceğiz ki 6x eksi 4 eşittir eksi parantezinde 3x artı 5. Olduğu gibi çıkarırsak şöyle bir sonuç elde edeceğiz. 3x'i şuraya, 4, eksi 4'ü şuraya atarsak 6x eksi 3x eşittir 5 artı 4'ten 6x'ten 3x çıkarsa 3x kalır. Bu da eşittir 9. Buradan da x eşittir 3 olur. Şuradan da eksi içeriye dağıtırsak 6x eksi 4 eşittir eksi 3x eksi 5'ten eksi 4 karşı eksi 3x karşıya artı olarak geçerse 9x olur. Bu eksi 4 karşıya artı olarak geçerse bu da eksi 1 olur. X eşittir eksi 1 bölü 9 olur.
Denklemi sağlayan x değerleri nelerdir diyor. Eksi 1 bölü 9'a 3'tür. 3 üzeri x eşittir p, 2 üzeri x eşittir r olduğuna göre 72'nin p ve r cinsinden değeri. 72 dediğimiz şey şudur. 2'ye bölersek 36, 2'ye bölersek 18, 2'ye bölersek 9, 3'e bölersek 3, 3'e bölersek 1 gelir. 72 yazmak için 2'nin 3. kuvveti, 3'ün 2. kuvveti gerekiyor. Şimdi bu geldiğimizde 72'nin x'inci kuvveti dersek 2'nin 3. kuvvetinin x'inci kuvveti, 3'ün 2. kuvvetinin x'inci kuvveti geliyor bize. Ve biz bunu yazarken de şöyle yazıyoruz. 2 üzeri x'in 3. kuvveti, 3 üzeri x'in 2. kuvveti. 3 üzeri x dediğimiz şey p, 2 üzeri x dediğimiz şey r. R küp çarpı p kare. 15. sorunun cevabı da bu. 16. soruda 8 üzeri y eşittir 9, 3 üzeri x eşittir 32 ise x çarpı y kaçtır? 8 üzeri y dediğimiz şey 2'nin 3. kuvvetinin y kuvveti, o da eşittir 3'ün karesi. 3'ün x'inci kuvveti dediğimiz şey de 2'nin 5. kuvveti oluyor. Şimdi her tarafın karesini aldığımızda ya da her tarafın kökünü aldığımızda bunlar çıkacak. Bu 3 kalacak. Bu da 3y bölü 2 kalacak. Yani 3 dediğimiz şey 2 üzeri 3y bölü 2. Getirip bunu 3 gördüğümüz yere, yani şuraya yazarsak diyeceğiz ki 3'ün x'inci kuvveti yerine 2 üzeri y 3y bölü 2'nin x'inci kuvveti, bu da eşittir 2 üzeri 5. 2 aynı olduğu için 3y x bölü 2 eşittir 5 olacak. Bu bölüm karşıya çarpma olarak geçecek. 3y x eşittir 10, y çarpı x de eşittir 10 bölü 3 olacak. Ve böylelikle 16. sorunun cevabı 10 bölü 3 oldu arkadaşlar. Evet gençler, bu videomuz buraya kadar. Başka videoda görüşünceye kadar hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoları beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere gençler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.